Herkese merhabalar. Bugün Y K S çalışıyorum. Gün otuz üç. Bugün dershanenin başlangıç günüydü. Ee, tabii ki T Y T ile başladık. Kolay yerlerle başladık. Ee, neler yaptık kısaca ondan bahsedeyim. Çok vaktinizi almadan. Ee, bugün iki ders T Y T matematik, iki ders geometri, iki ders kimya ve bir derste bir yok. iki ders biyoloji ve bir derste kimya derslerimiz vardı. Matematikte hızlıca bir geçiş yaptık. Hemen temel kavramlar falan. Ee, T Y T matematiği hocamdan dinleyip artı orijinal çözüp artı üstüne barış çözmek istiyorum. Ee, planım bu şekilde. Diğer dersleri zaten T Y T feni hallettim. Hallet, yani yüzde doksan halletmiştim. Ee, sadece e, tekrar niyetine oradan da ilerleyeceğim. Test kitapları aldıracaklar. İlk güzel test kitapları aldıracaklar. Onları çözdükten sonra T Y T'de artık doksan yüz netlere kadar ulaşacağımı düşünüyorum. Zaten en son özde bir doksan üç yapmıştım. Bugün okuldan sonra beş saat yirmi iki dakika çalışabildim. Şu an saat on bir buçuk. Ee, biraz da yatmam gerekiyor çünkü altıda geri kalkıyorum. Bugün ne yaptık abi? İlk önce şuradan ders programından bunu gösterelim. Bugün aslında hedeflerim şu şekildeydi. Şu ikinci gün bu arada okul. Okul tekrarını yaptık. Cümlenin ögeleri sayıları, üçgen deneme, fen deneme vardı. Bunlar benim rutinlerimdi. Bu rutinleri bugün yapamadık. Ee, ikinci dereceden denklemlerden üç tane video izledik ve bitirdik. Konu kısmını yani. Periyodik sistemden iki tane video izledik. Periyodik sistemden soru çözdük. Sabit ilimler hareketten konu işledik. Yani bunu ben yaptım kendi başıma. Çünkü A Y T, T Y T bitmeden A Y T geçmeyeceğiz dediler. Sadece matematikte T Y T, A Y T birlikte götürecekler. Kamerada yansımasın çok fazla. Hı, böyle kesinlikle daha güzel, evet. Şimdi buradan başlamak gerekirse. Ne yaptık abi burada? Zaten göstermiştim ikinci derecenin denklemleri. Biraz daha ışık gelirse biraz daha iyi olur. Evet. Şu şekilde notlar almıştık. Bugün de buradan itibaren karmaşık sayılara başladım. Çok gıcık bu arada karmaşık sayılar. Hiç beğendiğim bir şey değil. Şöyle tam ekran alalım. Hı. İkinci dereceden denklemi yazılması. İşte birebir Ö S Y M'lere kadar gelmiş bulunmaktayız bu şekilde. Ee, yarın da yüksek ihtimalle birebir Ö S Y M ve bir tane e, Mortes'in ilk videosunu izleyeceğim. Zaten Mortes'in üç tane video yapmışlar. Diğer iki videoyu diğer gün bitiririm ve ikinci dereceden denklemler de kapanır. Ee, buradan da ikinci dereceden denklem sorularını çözdüm. Nerede abi? Buralarda geç, buralarda değil. Hı, buldum. Burada abi. Konu, soru şu şekilde. Buralar niye karanlık oluyor? Ben onu hala anlamış değilim.
Şöyle ayarlayabilirsem çok güzel, tamam. ÖSYM tipi testleri vardı. İki tane buradan testi vardı. Sonrasında diskriminanta, diskriminanta geliyor. Ee, yarın da burayı, burayı, burayı çözeceğim abi. Ee, karmaşık sayılara kadar çözmüş olacağım. Ertesi günde karmaşık sayılar artı, biraz artısını fazla verdim. İkinci dereceden denklem kökleri, kökler toplamı, kökler çarpımı yapacağım. Ertesi günde denklem kurma ve sonrasında zaten sonrasında şeye geçiyor. A C M'ye geçiyor. iki üç test, iki üç testi A C M'yi çözeceğim ve bu şekilde ikinci dereceden denklemi kapatacağım. Diğer testlere geçeceğim daha doğrusu. Ee, acil ve üç dört beşten çözeceğim. İlk önce üç dört beş, sonra da acili bitirmeyi düşünüyorum. Ondan sonra abi fizikten devam edeyim ya. Fizikten bir video izledim. Uzun bir video, kırk dakikalık bir videosu vardı. E, ve gerçekten benim biraz vaktim azdı gerçekten söylemek gerekirse. E, sadece bu sayfayı yaptı abi. Bu sayfayı çok güzel bir şekilde anlattı. Örneklerle, simülasyonlarla Özcan Erkan hocamız. Bu sayfadan da sadece şu e, baştaki grafikleri yapabildik. Bu sayfada ha, bu sayfada bitmiş sayılır ya. Grafikleri yaptık. E, hız zaman, konum zaman, ivme zaman, düzgün hızlanan, negatif yönde hızlananlar. Şu şekilde konum giderek artan, ivme sabit. Bu şekildeydi abi. Yarın da düzgün yavaşlayan doğrusal hareket yapacağız. Ondan sonra full sorulara geçiyor bu arada. Başka bir konu yok bundan. Sonra buradan sorusunu çözeceğim. Bir de yeni aldığım şu kitaptan başlayacağım abi. Gösterebilirsem. Hı. Bu kitaptan işlemsiz A Y T fizik aldım. E, bunu bana önerdiler. Ya, işlem olmadığı için, e, daha çok yorum olduğu için e, güzel bir kaynak olduğunu söylediler. Birinci kitabım bu olacak. İkinci kitabım da üç D olacak. Şu anlık böyle gözüküyor yani. İleride zaman e, bize ne çözdürür? Şu an onu bilemiyorum. Bu da bu şekilde, bunu da kapatabiliriz. Kimyadan konu anlatımı çalıştık tekrardan. Periyodik özellikler bitti. Nereden başladık? Şuradan periyodik özellikler dedik. Ee, yarıçap, iyonlaşma enerjisi. Ee, burada hala iyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi yazdık, elektronegatiflik dedik. Metalik, ametalik dedik. Metaller, ametaller, oksitler dedik. Metal oksit, ametal oksit dedik. Ve bitti, bu, bu şekildeydi. Ee, sonrasında testini çözdük. Nerede abi? Periyodik sistem özellikleri. Şurada bir tane yanlışımız var. Ya bunu gerçekten hesaplama yanlış yaptım. Toplama çıkarma yanlış yaptım. Ee, şunu da neden yanlış yaptım bilmiyorum bunu. Şu an hatırlamıyorum yani neden yanlış yaptığımı. Bu sayfada yanlışım yok. Bu sayfada sadece bu var. Ee, bu da niye hesapladığımı anlamadım aslında. Yapmıştım bunu da. Ee, bir A'da değil iki A'da olacakmış. Bu sayfada da yanlışımız yok. Bu şekilde bitti. Sadece yükseltgeme basamakları ve simülasyon testleri kaldı. Yarın yükseltgeme basamaklarını bitireceğim. Biraz da simülasyondan çözerim. Simülasyon testi bayağı var çünkü. Bir de ÖSYM testi var. beş tane simülasyon, bir tane ÖSYM.
E, altı test, iki tane yüksek yükseltgeme basamakları, sekiz tane testim kaldı. Bu konunun bitmesi için bu arada. Sonrasında gazlara geçiş yapıyorum. Bugün az gibi görünen ama yaşam verimli dersler yaptık. Ee, şeyleri de yapabilirsem çok zor olur bu arada rutinlerimi. Çünkü rutinlerimde önemli dersler var. Ee, dil bilgisi olsun, sayılar olsun, üçgen denemesi olsun. Yüksek ihtimalle daha erken bir saatte uyanıp, çünkü ben sekizde evden çıkmış oluyorum genelde. altıda uyanıp sekize kadar kahvaltıyı da artık masamda yaparım yüksek ihtimalle. Ee, bu şekilde yapmayı planlıyorum abi. Yarınki başka derslerim daha ayarlamadım şimdi, onları ayarlayacağım, yatacağım. Yüksek ihtimalle yine sabit ivmeli harekete devam. Modern kimyadan dediğim gibi onları çözeceğim. Ee, üç tane daha video izleyeceğim. Yok pardon, iki tane daha video izleyeceğim. İkinci dereceden denklemlerden. Büyük ihtimalle öyle geçer diye düşünüyorum. Şu anlık hedefim böyle. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Video daha çok uzamadan. Ee, görüşürüz. Bay bay.